Odayı hızlıca ısıtmak ya da soğutmak istiyorsanız fan hızını yüksekte başlatmanız gerçekten çok daha işi hızlandıracaktır. Ama sürekli böyle aktif modda, yani sürekli 4 kademesinde falan bence çalışırmayın ki kitapçıkta da öyle bahsediyor. Bunun yerine fan moduyla, yüksek fan moduyla odayı istediğiniz dereceye getirdikten sonra döngüsel, yani homojen moda, otomatik moda almanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu arada soğutmada konfor sıcaklığı 24-25, ısıtmada ise 25-26 derecedir. Yani aslında ortalaması 25 diye alabiliriz. Hatta şeydir aslında, fizikte de öyledir ya, NŞA'da işte 25 santigrat derece oda sıcaklığı bir atmosfer falan deriz ya, aklınıza orada kalsın, aklınıza oradan kalsın. 25 derece aslında hepsi için ideal diyebilirim. En ekonomik, en olması gereken. Mesela ısıtmada özellikle otomatik modda kullanırsanız daha iyi olur. Neden daha iyi olur? Çünkü cihaz çok yüksek sıcaklıklara da çıkabiliyor. Ortamın sıcaklığı mesela çok soğuktur. Çok yüksek sıcaklıkta bir anda açarsanız çarpışması tabii ki de çok kötü olur. O sebeple özellikle ısıtmada otomatik modda çalıştırmanız sizin lehinize olacaktır. Soğutmada ise böyle bir durum söz konusu değil. Özellikle ısıtma yapacaksanız eğer ısıtmada en alta getirmeniz daha iyi olur. Çünkü fizikte bir kanun vardır, ısınan hava yükselir diye. Bu şekilde bakın şurada gösterdiğim gibi aşağıya doğru yaparsanız eğer zaten sıcak kendiliğinden yukarıya doğru çıkacaktır fiziksel olarak. Bundan dolayı ısıtma modunda özellikle böyle öneriliyor. Bunun mantığının da bu olduğunu söylemek istiyorum. Şu fan modunu soğutma işleminden ya da odayı kurutma işleminden sonra mutlaka çalıştırmanız gerekiyor. Kurutma dediğim odanın nemini çekip kurutma modu vardı ya, ya da soğutma, benzer mantıklar içeride nem oluşturabileceği için özellikle bu soğutma ve kurutma yapıyorsanız fan modunu, kurutma modunu mutlaka çalıştırmayı unutmayın. Özellikle mevsim geçişlerinde lütfen şu bakım kısmına dikkat etmeye özen gösterelim. Hani diyorum ya içerisinde mikrop üremesin diye, kumandada da mevcut olan kısmı mutlaka bence açık bırakın ki her şeyden sonra diyorum ya kendi kendine temizlesin ya da en azından mevsim geçişlerinde kullanmak gerekiyor ki diğer mevsime kadar temiz kalsın. Şimdi kullanma kılavuzu kısmına geleyim. Kullanma kılavuzu Türkçe dil desteği sağlıyor. Hem Türkçesi var hem İngilizcesi var. İki dilde mevcut. Bilginiz olsun. Çok rahatlıkla da kullanılabilecek bir kitapçık yapmışlar gerçekten. Bunun dışında ne var biliyor musunuz? Bu içerisine konulan R32, hani çevreci R32 soğutucu akışkan var ya, ondan başka bir şey koymayın deniliyor. İçerisinde kitapçıkta ısrarla böcek ilacı falan sıkmayın gibi ibareler var. Hatta iki yerde geçiyor ve çok dikkatimi çekti. Klimaya böcek ilacı sıkmayı düşünen var mı bilmiyorum. Vardır ki böyle bir şey eklemişler ama neyse sıkmayın yani, öyle şeyler falan kesinlikle böyle sıkmayın, yapmayın falan diyor. Böcek ilacı özellikle vurgulanmış. Enteresan geldi bana. Hatta bunun daha önceden böyle ilginç bir olay vardı biliyorsunuz. Bir kedi muhabbeti, detayına girmeyeceğim kesinlikle.
Onda da hani böyle dava açmışlardı, suçlu çıkmıştı, tazminat ödenmiş. Böyle bir olay mı oldu da özellikle bunu vurguluyorlar diye merak etmedim değil, yalan söylemeyeyim, bayağı merak ettim. Ama demem odur ki içerisine hiçbir şekilde sprey, özellikle böcek ilacı falan, sinek ilacı sıkmayın deniliyor. Hatta içerisindeki malzemelere, metal malzemelere falan, hatta plastiklere de dahil hiçbir şekilde deterjan türevi bir şeyler değdirilmemesi hani korozyona sebep olabilir, aşındırma yapabilir. Bundan dolayı onlarla kesinlikle silme yapmıyoruz. Dış kısım, şu ön panel kapak kısmı falan, sadece onun için şey söyleniyor. Mutfak deterjanınızda işte olması gereken konsantrasyonda, belirtilen konsantrasyonda seyrelttikten sonra hafifçe siliniz, sonra nemli bezle siliniz falan. Onun dışında hiçbir <laughs> şekilde yok. Ha, filtreler yıkanıyor bu arada. İçeride iki farklı filtre var. Ben onları da çıkarıp detaylıca çekeceğim nasıl temizlendiğini. Deterjan yok. Deterjan özellikle vurguluyorum. Deterjan kullanılmadan sadece suyla ve gölgede kurutma, güneşe de hayır. Bu şekilde şeyleri var. Detaylarını da ekleyeceğim sizler için. Elektrik sarfiyatı açısından ve klimanın çok daha rahat soğutması ve temiz kalması açısından da muntazam temizliklerinin ve bakımlarının da yapılması gerekiyor. Özellikle iç filtrelerin 2 haftada bir. Sonra içeride ne filtreydi adını şu an hatırlamadım. O filtre sanırım o şey plazma quad bilmem ne filtreydi, oydu sanırım. Plazma Quad Plus filtreydi. Evet, o dahil belirli periyotlarda yıkanması ya da böyle süpürgeyle, elektrikli süpürgeyle çekilmesi gerekiyor. Bunları falan yapmak ya da yıllık bakımını yaptırmak, uzmanlara bırakıp, hani o kısmı uzmana bırakıp yaptırmak tabii ki de hem ürünün daha temiz kalması hem de enerji sarfiyatı açısından da daha karlı hale geliyor. Daha randımanlı çalışması açısından. Kirli filtreleri düzenli olarak temizlemezsek ne olur? Yoğuşma olabilir. Yani ürünün içerisinde yoğunlaşma olacağı için yoğuşmadan dolayı damlatma meydana gelebilir ve ürünlere aşağıda böyle bir pıtı pıtı bir şeyler, sular oluşturabilir. O yüzden hem enerji sarfiyatı açısından hem ürünün içerisinde bir küftür, bakteridir, yani mikrobiyolojik üreme olmasın, koku oluşturmasın, bize de hastalık oluşturabilecek şeyler üretmesin diye dediğim gibi, yani yine bizim iyiliğimiz için düzenli filtreleri ve bakımını yaptırmakta fayda var. Yaz günlerinde hangi dereceye daha az yakar derseniz, mesela 16 derecede çalıştırmak mı elektrik olarak daha az sarfiyat yapar, yoksa sallıyorum 30 derecede çalıştırmak mı? Tabii ki de 30 derecede çalıştırmak yaz mevsimi için daha ekonomik olur. Neden? Dış sıcaklık sallıyorum ki 40 derecedir ve 40'a yakınlaştıkça Enerji sarfiyatı da azalır. Ters yönde ilerler hani. Kışın da tabii ki de tam tersi. Hani dedim ya, ortam sıcaklığını kaç istiyorsanız dış sıcaklığa yaklaştırdıkça ekonomik olarak o daha da şey olur. Hani yaklaştıkça ekonomik olarak sizi daha az yorar. Dışarısı 40 derece ise 30'da soğutmak ya da 25'te soğutmak 16 derecede soğutmaya göre sizin için tabii ki de bütçe dostudur. Daha bütçe dostudur. Ve bu arada gök gürültüsü ya da şimşek duyduğunuzda tabii ki de hani eskilerde söylerler ya işte mutlaka işte şalterleri kapatın falan. Burada o da belirtilmiş. Özellikle önce kumandasından kapatıp şalteri kapatmak ya da kablolarını sanırım diğer tarafta olsa gerek, bilmiyorum nerede olduğunu. Onları da güç kablosunda çıkarabilirsiniz diye belirtiliyor dipnot düşeyim. Şimşek gördüğünüzde ya da gök gürültüsü duyduğunuzda. Klimalar candır tabii ki de. Yaz kış bizim vazgeçilmezimiz oldu. Her iki de iklim değişikliklerinden sonra, değişen hava şartlarından sonra bir de Kuzey Kutbu'nda olup Akdeniz ikliminde sıcağın cevcevinde olduğumuz için hakikaten özellikle de yazın, yani en azından benim için, ben tam bir kış çocuğu olarak söylüyorum. Şu klimalar vazgeçilmezimiz oldu ama uzun süre soğuğa direkt maruz kalmamanız gerektiğini de önemli hatırlatırım. Benim klimam 9000'lik, 9000 BTU'luk ve A3 Plus şeklinde, A+++, yani enerji tüketimi kısmında da gerçekten cebi yormayan bir ürün. Bunun A2 Plus'ı da var, fiyat farkı da var, yani daha şey. Hangisi isterseniz, ben biraz daha paraya kıyıp gerçekten A3 Plus alma taraftarıydım. Hatta işte Wi-Fi'dir dediğim gibi hava temizleme, yani olursa en iyisi olsun modunda bunu tercih ettim. Şöyle uzun vadede gerçekten daha çok şey kazandıracağına inandığım için, tabii siz nasıl arzu ederseniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Ben Pınar Koralay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, video bildirimlerini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Çok dikkat edin kendinize.